Evet. Şimdi bak elimde ek 4, ek 5 ve ek 6'lar var. Gümrük yönetmeliğinin ek 4'ü, ek 5'i ve ek 6'sı. Az önce dağıttığım konu. Ek 4, ek 5 ve ek 6. Bunlara şöyle bir bakalım. Bize ne diyordu? İki tane durum vardı değil mi? Bir, tekstil ürünlerinde menşein belirlenmesi. İki, diğer ürünlerde menşein belirlenmesi. Şimdi bakalım bize ne diyor? Tekstil ürünlerinde menşein belirlenmesi nasıl oluyormuş? Birden fazla ülkede menşeli olmayan girdiler kullanılarak gördüğü işçilik ve işlem sonucunda elde edilen ve Türk Gümrük Tarife Cetveli'nin 11. bölümde yer alan tekstil ürünlerinin o ülke sayılabilmesi, menşeli sayılabilmesi için nihai ürün üretiminde kullanılan ve menşeli olmayan girdilerin sınıflandırıldığı pozisyonlardan başka pozisyona sınıflandırılması gerekir. Şimdi ek 5'i al eline.
Yönetmelikte sayfa
10. sayfadayım arkadaşlar. Madde 34. Yönetmelik. Ancak ek 5'te yer alan listedeki tekstil ürünlerinde pozisyon değişikliği olup olmadığına bakılmaksızın listenin 3. sütununda belirtilen işlemlerin gerçekleştirilmiş olması şartı aranır. Listede yer alan ürünler için 3. sütunda belirtilen işlem gerçekleşmediği sürece pozisyon değişikliği olsa dahi elde edilen ürün menşei kazanmaz. Şimdi ek 5'i açtınız mı? Ek 5'te ne diyor? Bir bakın. En başına bir gelin. Menşeli olmayan girdilerde imal edilen ürüne menşe statüsü kazandıran veya kazandırmayan işçilik veya işleme faaliyetine ilişkin liste. Ne diyor? Tekstil ürünleri. Ek 5. Ek 5'in yanına şöyle yuvarlak içine tekstil yaz. Tekstil. Ek 5 tekstil. Arkadaşlar ek 5'i de soru olarak sorarlar. Soru olarak gelir. Ek 5 de soru olarak gelir. Tekstil. Şimdi kaçıncı sayfayı açalım? Bu tablonun en son sayfasında 61-62 diye şeyler var. Tarife pozisyonu var. Bak sütun 1 tarife pozisyonu. Sütun 2 ürünün tanımı. Sütun 3 yabancı menşeli girdiler uygulanarak menşe statüsü kazandıran işçilik ve işlemler diyor. Görüyor musunuz? 3 tane sütun var. Şimdi birinci sütunda diyor ki 61. fasıla gelin. Örneğin 61. fasılda örme giyim eşyaları var arkadaşlar. Örme giyim eşyası. Örme giyim eşyası ve aksesuarları şekline göre kesilmiş parçalardan veya örülerek şekillendirilmiş iki veya daha fazla örme mensucatın dikilmesi veya başka surette birleştirilmesiyle elde edilmiş olanlar.
Diyor. Burada menşe kazanması için 3. sütunda ne diyor? İmalatın tamamlanması diyor. İmalatın tamamlanması. 2. Diğerleri diyor. Karşısında ne var? İplikten imalat olması gerekiyor. Yani bir eşyanın menşe statüsü kazanabilmesi için iplikten imalat şartı var diyor. Yani burada diyor ki ek 5'teki bir eşya eğer menşe kazanabilmesi için ürün ek 5'te yer alıyorsa 3. sütun menşe kuralı geçerli. 3. sütunda kural neyse bunu uygula diyor. Ama bu ek 5'te yer almıyorsa tekstil ürünü ama buradaki tarifelerden herhangi biri yok. Burada ne var mesela? 60, 61, 62 var. 63 var. 6301 ila 6306 var mesela. Al. 6307 yok. 6307 tekstil ürünü değil mi? Tekstil ürünü ama listede var mı? Yok. Nerede var? Tamam. Varmış.
Örnek verin hocam, anladık orayı. Tamam. Olmayan anlamında.
Olmayan anlamında söyledim. Ama <laughs> rezil etmeye de iyiydi. <laughs>
Var mı canım? Arkaya bir çevirdim onu gördüm bile.
Hocam şu an öğretmen başı alalım.
Tamam, güzel güzel. Ya tekstil ürünü olmayan bir şey var mıdır? Burada bakıyorum da hepsi var neredeyse. 56, 51, 52, 53. Al. 53 yok. Hadi. Hadi bul. Hadi bul.
Hocam bir dakika.
53 yok. 54 yok. Hadi. Oh be.
Var hocam.
<laughs> Var mı 53?
50 ila 55 diyor arası.
Nerede lan?
50 ila 55 diyor.
Nerede abi? Hayda. Nerede bulacağız biz tekstil ürünü olmayan?
Hocam sizin üstüne oydu bence.
Peki tekstil ürünü olmayan nerede bulacağız?
İle ile ila arasındaki fark işte.
4. Şey var mı? 5605 var mı?
56 mı?
5605.
Farkı yok.
Yok, hayır.
Oh be. Tamam. Anladınız. Yani ek 5'te olmayan tekstil üründen bahsediyor. Tamam. <laughs> Güzel oldu ama soracağım bunu. Şimdi iki tane durum var. Ne dedi bize yönetmelik? Tekstil ürünlerinde menşein belirlenmesi. Tekstil ürünü. Doğru muyum? Bir de diğer ürün. Diğer ürün. Yani bu 11. bölümdü değil mi? 11. bölüm tarifede.
Yani Okan'ın beni gömdüğü tarifeler.
Esra.
Tamam. Diyor ki 11. bölümde yer alan GTİP'lerden herhangi biri ek 5'te yer almazsa diyordu, değil mi? Şimdi en başta bize yönetmelik ne dedi? Eşyanın menşeinin belirlenmesi için ben iki tane konuya bakarım. Bir, eşyanın tekstil ürünü mü? Değil mi? Diğer ürün, tekstil ürünü haricindeki ürün mü? Değil mi? Ona bakarım. Tekstil ürünü ise diyor, senin tekstil ürünündeki eşyan ek 5'te var mı? Ek 5'te var mı? Yoksa yok mu?
Var mısın? Yok.
Hani o kadar aradık ya bulamadık. Önemli. Ek 5'te var mı? Ek 5'te var diyelim. Pardon. Yok diyelim. Var mı yok mu sormayalım. Ek 5'te yok. Ek 5'te var. Ek 5'te var. Listede yok. Şöyle diyelim, liste diyelim. Listede yok. Ek 5 liste değil mi? Liste ek 5'te var. Ek 5'te varsa ne diyor sana? Kural ne diyor? Kural ek 5'te varsa kural ne? Üçüncü sütun liste kuralı. Liste kuralı geçerli diyor. Peki listede yoksa ne dedi bize? Listede yoksa bize ne dedi?
En son esas.
Hayır.
Tarife pozisyon değişti.
İşte orada golü yersin.
Pozisyon değişti.
Pozisyondan başka bir pozisyonda sınıflandırılması. Başka pozisyonda sınıflandır. Sınıflandır.
Altılı tarife
Yani dörtlü pozisyon. Değil mi? Tekstil üründe menşe nasıl belirleniyormuş? Önce eşyanın ek 5'te mi yer alıyor, yer almıyor mu? Okan gibi birlikte bakacağız. Kavga edeceğiz. Var mı yok mu? Tamam. Var. Varsa o zaman üçüncü liste kuralı. Üçüncü listede ne diyor? 61'de ne diyordu? İplikten imalat. Yani ben Çin'den ipliği satın aldım. Çin menşeli. Geldim burada gömlek ürettim. Bunu Avrupa'ya Türk menşeli olarak satabiliyor muyum? Nasıl satıyorum? Ne diyor burada? Şimdi 61 gömlek nerede? 61'de. Doğru muyum? Evet. Liste kuralı bize ne diyor? İplikten imalat diyor. Üçüncü sütun. İplikten imalat. Yani ben ipliği de Türk menşeli yapmam lazım ki ona ben Türk menşeli diyebileyim. Türk menşeli diyebileyim. Çünkü üçüncü sütunda 61. faslım var. Doğru mu? Var.
5, ek 5'te var. Eşyam 61. fasıl. Ek 5, 61. fasıl var. Ben bu ek 5'te var olan ürünü ne yapmam lazım ki Türk menşeli yapacağım? Liste kuralını uygulayacağım. Listede ne diyor 3. sütunda? İplikten imalat yap diyor bu bana. İplikten imalat yap diyor. İplikten imalat yapmadığın sürece bu eşyaya Türk menşeli diyemezsin diyor. Şimdilik böyle kalsın. Kümülasyonda bu biraz fark edecek. Kümülasyon olduğu zaman işte o kümülasyonun değeri orada ortaya çıkacak. Tamam. Şimdilik durum böyle. Yani ben buna Türk menşeli diyemiyorum. Tamam.
Şimdi imalatın tamamlanması demişiz hocam.
İmalatın tamamlanması demiş. 4 demiş. 4 diye bir not var. Dipnot. Ona bir bakalım. Orada ne diyor? Ek 4 açıklama notu diyor. Ek 4 açıklama notu 7.2.
7.1.
Ek 4 açıklama notu 7.2'ye bakacaksın orada da.
7.1 de var, 2 de var, 3 de var.
Tamam. Menşeli olmayan bazı girdiler kullanıldığı gerekli imalat düzeyini tamamlamak amacıyla ek 5'te yer alan listede geçen ön ağartılmış terimi eğirme veya dokuma işleminden sonra sadece yıkanmış bazı iplik dokuma işlemi kullanılır falan demiş. İmalat için özellikle işlemin kombinasyonu durum bitirme işleminin tamamlanması sayılmaz. İşlemleri kapsamaz diyor. Yani ek 4'teki şeyi o durumu bir boş geçelim biz. Neden boş geçelim? İmalatın tamamlanması derken burada onu anlatıyor. İmalatın tamamlanmasındaki kastı anlatıyor.
Yani sen başka bir ülke menşeli ipliği kullandın ama imalatı tamamladın. O Türk menşeli mi oluyor demek anlamına geliyor.
Şimdi oradaki işte işlemeye biraz fark ediyor. Bak diyor ki örme giyim eşyası ve aksesuarları demiş. Örme giyim eşyası ve aksesuarları şekline göre kesilmiş parçalardan veya örülerek şekillendirilmiş iki veya daha fazla örme mensucattan dikilmesi veya başka surette birleştirilmesi suretiyle elde edilmiş olanlar ve diğerleri var.
61'den bahsediyoruz değil mi? Ya bunlara imalatı tamamladıysan alıyor diyor.
İki tane durum var. İmalatı tamamladıysan, dörtteki şeyi yaptıysan bu tamam.
Tamam.
Veya iplikten imalat yaptıysan bu da tamam diyor. Tamam mı?
Ama buraya girmesi lazım.
İki tane durum var. Hı?
Diğerlerinde girmiyor dediğiniz gibi orada.
Hangi diğerleri?
Bu altında da vardı yani biraz önce diğerleri iplikten imalat diyor.
Tamam. Ya sen oraya hiç takılma. Orası çok derin bir konu. Oraya hiç girmene gerek yok. Zaten sonra soruda böyle bir şey gelmeyecek.
Soktum ama hocam şimdi bizi o yüzden merak ettim.
Sana soru nasıl gelecek biliyor musun? Ek 5 mi? Değil mi? Ek 5 ise liste kuralı.
Tamam.
Ek 5 ise durumundan liste kuralı. Sana liste kuralının tanımını sormayacak. Liste kuralının içerisindeki iplikten imalat mı? İşte efendim oradan 4'e gittin, 4'teki tanım falan oralara girersek çıkamayız oralardan. Biz önce basit bir şekilde vereceğiz.
Kabaca bil diyorsun yani.
Zaten bu, olay bu, soru bu zaten. Sana tekstil ürününün menşeini soruyorsa Tekstil ürünü dediğin andan itibaren ek 5'te mi değil mi? Ona bakacaksın. Ürün ek 5'te mi değil mi? Sana diyecek ki ek 5'te yer alan ürünle ilgili olarak menşe kazanmasının şartı ne? Liste kuralı. Tekstil üründe ek 5'te menşe kuralı ne? Liste kuralı. Ek 5'te ise liste kuralı. Eğer tekstil ürünü ek 5'te yoksa, listede yoksa başka pozisyonda sınıflandırılır diyor. Yani dörtlü pozisyon. Yani sen eşyayı tarifesini, eşyayı ithal ettin, Çin'den ithal ederken kumaş ithal ettin. Dedin ki 50.03'ten kumaş ithal ettin. Sen bunu ihraç ederken ne yapıyorsun? 61'den ihraç ediyorsun değil mi? Yani gömlek olarak ne yaptı? Tarife değişti mi? Tarife değişti. Ama listede varsa tarife değişse bile 3. liste kuralı uygulanır diyor. 3. liste kuralında uygulamıyorsan tarife değişse bile listede varsa, dikkat, listede varsa tarife değişse bile meşi yani 3 numaralı kuraldaki o kural silsilesinin ipliklerin imalat, işte imalatın tamamlanmasındaki o atıflar yapmadıysan tarife değişse bile menşe kazanmamış sayılıyor. Bu önemli. Bak liste kuralında yok. Dörtlü pozisyon değişti eyvallah. Menşe Türk menşeli oldu. Yani listede yok, ek 5'te yok. Tarifeni değiştirmen gerekiyor. Kuralın ne? Menşe kuralı kazanması için tarifeyi değiştirebiliyor olman lazım. Yani 50 ile aldın, tarifen işte şeyi kestin ya da basit bir dikim yaptın, tarifesi değişti. 60 oldu veya 61 oldu tarifen diyelim. Tamam mı? Böyle olduğu zaman listede olmayan bir ürünü tarifesini değiştirdiğin andan itibaren, yani ilk ithal ettiğinde tarifeyi değiştirerek ithal ediyorsan, ya tabii aynı tarifeyi ithal ediyorsan bunda da menşe kazanmamış oluyor. Yani 50. fasılda eşyayı aldın. Tekrar 50. fasılda sen yani 50. fasıl var gerçi ama olmayan bir fasıl bulalım da onun üzerinden gidelim. Bulsana bir tane olmayan bir fasıl.
Örnek veriyorsun hocam.
Kaçtı? 56.05 mi?
56 56.
56.05 miydi?
Evet.
Olmayan.
Evet hocam.
56.05. Al. Sen 56.05 olmayandı değil mi? 56.05 olmayan. Sen 56.05'i ithal ettin. İhraç ederken sen bunu 56.05 diye ihraç edersen yine aynı tarifeden Çin menşeli kalıyor hala eşya. Eşya hala Çin menşeli. Ama sen 56.05'i ithal ettin. Sonra bunu 61 diye ihraç ediyorsan ne yaptın? Pozisyon değişikliğine uğradı mı? Uğradı. O zaman menşein Türk menşeli diyor. Çünkü tarifi değiştirdin. Ama ana şart ne? Listede olmayacak. Pozisyon değişikliğinin cevabı için. Listede yoksa dörtlü pozisyon değişikliği arıyor. Listede var. <clears throat> Listede var. Yani senin eşyan ne yaptın? Kumaş. Kumaş getirdin. Buraya gömlek ürettin.
Burada pozisyon değişikliğine bakıyor muyuz?
Hayır.
Hayır. Bakmıyor. Neye bakıyoruz? Gördüğü işleme bakıyorsun. Ne işlem görmüş? İmalatı tamamlama veya iplikten imalat diyor. Biz iplikten imalatı baz alalım daha basit olması için. Bir de tutup ek 4'ü okuyup onu anlamaya çalışmayalım diye söylüyorum. Ben, pardon kumaş değil ya. İplik diyecektim. İplik getirdim. Ne getirdim? İpek. İpek kaçıncı fasıldaydı? 50. 50. fasılda ipek. Tamam mı? İpeği ben, ipeğin ipliğini ithal ettim. Sonra bundan ipekten gömlek ürettim. Türkiye'de. Şimdi bana ne diyor? Üçüncü sütun. Kardeş sen iplikten imalat yapman gerekiyordu. Yani Çin, bu eşyanın menşei hala Çin menşeini koruyor. Yani sen bunu aldın ipliği, kumaş yaptın. Ondan sonra pardon kumaş ya iplik değil. Kumaş. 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 Çin'den kumaş yapıyorsun, sonra gömlek satıyorsun. Şimdi oldu. Çin'den kumaş aldın. Tamam mı? Bir tane kumaş aldın. Kumaştan gömlek ürettin. Yani kumaşı basit kestin, şekillendirdin, gömlek haline getirdin. Bunu ihraç etmek istiyorsun. Kural bize ne diyor üçüncü sütun? Sen bunu iplikten imalat yapman gerekiyordu. Önce iplikten kumaş yapman lazımdı.
O kumaştan.
O kumaştan da gömlek yapman lazımdı ki ondan sonra bu eşya Türk menşeli olsun.
Gömlek yap.
Ama sen ne yaptın? Çin'den kumaşı aldın. Yani bitmiş bir ürünü aldın. Sadece basit bir kesme yaptın. Kalıba sokup kestin, ondan sonra gömlek yaptım deyip Türk menşeliğine yedirmeye çalışıyorsun. Üçüncü liste kuralı bize ne diyor? Bunu iplikten imalat yap. İmalatı tamamla diyor değil mi sana? Dolayısıyla üçüncü sütundaki kural neyse bunu uyguluyorsun. Tamam mı? Çok basit. Tekstil ürününde listede varsa liste kuralı. Listede varsa liste kuralı uygulanır. Listede varsa liste kuralı. Hangi sütun? Üçüncü sütun. Burada üçüncü sütun kuralı da olarak ikinci sütun kuralı falan da diyebilir. O yüzden görmenizi istedim. Yani en fazla soracağı dip nokta bu olacak size. Peki diğer eşya ile ilgili olarak ne diyor bize? Diğer eşya. Diğer eşyayı da maviyle yapayım. Diğer eşya ile ilgili ne diyor? Türk Gümrük Tarife Cetveli'nin 11. bölümde yer alan tekstil ürünleri haricindeki diğer ürünlerin birden fazla ülkede menşeli olmayan girdiler kullanılmak suretiyle gördüğü işçilik ve işlem sonucunda elde edilen ve ek 6'da yer alan listedeki ürünlerin o ülke menşeli sayılabilmesi için listenin 3. sütununda belirtilen işlem ve işçilik görmesi gerekir. Listede yer almayan ürünler için yorum kuralının 5 nolu notunda belirtildiği şekilde işlem yapılır. Yine aynı şekilde ek 6, bu da ne? Ek 6. Liste ek 6. Burada listede yok. Listede yok. Tamam.
Ek 6.
Eksi 1'le 10.
Ek 6'yı al eline. Burada ek 6. Gördüğün gibi tarifi pozisyonu var birinci sütunda. İkinci sütunda eşyanın tanımı var. Üçüncü sütunda da gördüğü işçilik ve işlem var. Burada birçok eşya belki bulabiliriz listede olmayan. Tamam. Ek 6'da var mı yok mu? Önce ona bakacaksın. Ek 6'da var mı yok mu? Ek 6'da varsa ne diyor bize? Liste kuralı. Doğru mu? Liste kuralı. Liste kuralını uygularım diyor. Listede ne yazıyorsa, yani üçüncü sütunda ne yazıyorsa, üçüncü sütunda ne yazıyorsa o kuralı uygularım diyor. Listede yoksa ne diyor? Listede yoksa ek 5'teki yorum kuralının 5 nolu notunda belirtildiği şekilde işlem yapılır diyor. Yorum kuralı 4 arkadaşlar. 4, ek 4. 5 nolu notunda yer aldığı şekilde diyor. Yani en son esasçı ve işçilik anlamına geliyor bu. Ben buraya yazayım. En son esaslı işçilik ve işlem. Şurada yazıyor. Son esaslı işçilik ve işlem. En son esaslı işçilik ve işlem. En son esaslı işçilik ve işlem. Diğer ürünlerde böyle. Burası anlaşıldı mı?
Bu yani 5
Ama liste kuralı da aslında yeni bir ürün imali liste kuralının içine mi giriyor? Hani
Liste kuralı. Liste kuralı. Listede ne yazıyor? Okudun mu bütün listeleri?
Aslında liste kuralı şu. Hani üretilen terimler aslında aynı ülkede üretilen şeylerin kullanılması aslında.
Liste kuralı bu ya. Liste kuralı burada.
O 5 mi oldu?
Liste kuralında ne yazıyorsa o.
yok hani diyordu ya yeni bir ürün imal etmesi veya en son esaslı işçilik. Liste yeni bir ürün imal etmesi aslında liste kuralına göre bir yeni bir ürün imal etmesi.
Tabii.
Şimdi sıfır başa gel. Bak 6'da ne yazıyor? 0201. Listede var mı ek 6'da? 0201.
Var.
Sığır eti. Eşyanın sığır etiymiş. Menşe kazanması için ne gerekiyormuş?
En az 3 aylık
En az 3 aylık bir besi döneminden sonraki kesim. Eğer sen bu danayı aldın, tamam mı? 3 aylık bu sığır etini en az 3 aylık bir besi döneminden sonraki kesim yapıyorsan o zaman liste kuralını uyguladın. Yani danayı sen ithal ettin. Doğru mu? <clears throat> 2 ay besledin, kestin. Menşeyle hala Bulgar menşeli.
3 ay olursa
3 ay sonra kestin.
Türk menşeli. Bundan bahsediyor. Yani liste kuralı. Liste kuralı diyeceksin. Bu kadar. Başka bir şey karıştırmayacaksın. Liste kuralı. Tamam. Listede varsa liste kuralı arkadaşlar. Liste kurallarının hepsini bilme imkanın var mı? Bir sürü. Mümkün değil.
Değil mi?
Zaten o yüzden 5'e de girmeyin dedim. Liste kurallarının hepsini ezberlemeniz mümkün değil. Uzası, zaten bunu müşavire bile sormazlar. Yani bana 3 ay beslenmez sonra kes. Bu bilgi mümkün değil. Sonra aşağıda da var
Bir de diyor ki bu şartlar sağlanamadığında diyor, et diyor, sakatat diyor, hayvanın doğduğu ve en uzun süre beslendiği ülke menşeli sayılır diyor.
Sonrası hediye.
tespit edilemezse. Şimdi bu bilgi sorulmaz. Bu bilgi sorulmaz. Buralara girmeyin siz.
Ne yazıyor ya üzerinde.
Tamam. Bu buralara girmeyin. Bu bilgi sorulmaz. Yani diğerlerine gel. Bunları ezberleme sakın kalkışmayın. Ezberleyeceğiniz çok yerler var.
Yok hocam ama bu mantığı bilmek lazım işte. Sadece bu şey.
Mantık bu. Ezberlemek. Diğer eşyaysa ek 6'da yer alıyorsa, yani burada ek 6'da yer alıyorsa ek 6'nın 3. sütununu ezber. 3. sütun. 3. sütun. Şuraya yazayım da. 3. sütun diye. 3. sütun. Tamam.
Sütlaç hep aynı hocam.
Liste kuralı.
Liste değişiyor yani.
Liste kuralı. Liste kuralı.
Listede yoksa değil.
O zaman özetlemek gerekirse listede varsa liste kuralımız geçerli. Listede yoksa burada işte kırılım başlıyor. Listede yoksa tekstil ürünü ise pozisyon değişikliği, listede yoksa diğer ürün ise en son esas işçilik ve işlem.
Diğer
Asıl golü burada yiyeceksiniz.
Hocam bir fotoğrafı da rica edebilir miyiz arkadaşlar?
Farkında değilsiniz. Boş verin siz liste kurallarındaki ezberlemeleri. Oralar önemli değil.
Senin telefona çok kaliteli geliyor.
Oraları okunacak, öğrenecek yerler.
Ha, bunu çektiniz mi?
Bende bunların sorusu var hocam.
Attınız mı?
Akşamı tarafı.
Var mı?
Var.
Hocam şuraya menşe kazanımı yapsana.
Adam atma diyor. Bir şeyden şey yapacak herhalde.
Yere.
Nereye yazayım?
Sonradan fotoğrafı
Menşenin belirlenmesi mi yazayım?
Ben bunları çöze çöze ezberledim.
Üstte mi yazayım, altta mı yazayım?
farklı. Menşe kazanımı, menşe.
Menşe belirlenmesi.
Osman çekiyor. iPhone olanlar çekiyor.
Ben çekiyorum.
iPhone'un da iPhone'u ya.
Kardeşim bizimki de değil iPhone.
Yok.
Çekemiyor.
Benim
İzin vermiyorlar.
O şey, hayır. Beyaz gözüküyordu ya, o yüzden öyle dedim.
İzin vermiyorlar ama şey
Gri gözüküyordu.
Menşe belirlenmesi. Arkadaşlar bu tabloyu bilin.
İzin vermiyorlar.
Bir tane soru kaçırmazsınız.
Aynen doğru.
Ya bu tabloyu da çizin aynı zamanda. Beyninize, elinizdeki evraklara bu tabloyu çizin.
Çeksene.
Soru müşavire bile böyle gelir.
Para gel para.
Buradaki üçüncü sütundaki şeyleri sakın ezberlemeye kalkmayın. Tamam mı? Derinlere girmeyin. Boğulursunuz buralarda. Çıkamazsınız buralardan.
Açmayacağım.
Tamam. Çok basit.
Onu yazacağım.
Eşyam tekstil ürünü mü? Değil mi?
Hemen.
Tekstil ürünü mü? Değil mi? Tekstil ürünü ise listede var mı yok mu? Listede yoksa tekstilde pozisyon değişikliği var. Tarife değişikliği.
O zaman menşe değişti.
O zaman menşe değişti. Listede yok.
Tekstilde değil, listede yok. En son gördüğü esaslı işçilik ve işlem nerede yapılmışsa
Buradan da sığırdan aklıma gelsin hocam. Sığır, yok vallahi hakikaten öyle.
ya en son esaslı işçilik sığırda da çok şey değil ya. Elektronik eşyalarda falan da var baksana.
Hayır, sığır 2 ay yedi. 3 ay yedi. Türk. Sorun yok.
<laughs> Esaslı işçilik mi oldu şimdi? <laughs> Ama o listede var.
Aklımda kaldı diye.
Ya sen şuraya konuşuyorsun.
Tamam hocam, tamam.
Liste kuralından bahsediyorsun.
Evet.
Ama ben listede olmayandan bahsediyorum.
Tamam, yerine sığır diyelim.
Sığır burası. Sığır burası.
Orası suyunu ters.
Ha tamam,
Sığır burası.
Listeye takıl.
doğru, evet. Tamam var, evet doğru.
Sığır listede var mı? Sığır eti var.
Tamam. Tavşan eti diyelim o zaman misal yoksa.
Arkadaşlar 02. fasıldaki bütün hayvanların etleri orada. <laughs>
Hocam demin o zaman 56.03'te biz seni korumaya çalıştık.
Tamam, ben de seni koruyorum.
<laughs> Ha, tamam hocam.
Tamam, okey. Özür diliyorum. Listeye bakacaksın.
Tamam.
Listede varsa bir eşya o zaman liste kuralına göre davran.
Tamam.
Listede varsa 3 numaralı sütunda ne diyorsa o.
Tamam.
Eğer zaten uymuyorsa yine sen bu kurala göre hareket etmiş oldun orada. Burada listede yok. 39-26. Var mı? <laughs> Şimdi var mı? <laughs> Sağlıyoruz o kadar ama ah yokmuş. Çok şükür. Okan bir bak bakayım var mı? <laughs> Yok. 39-26. En sevdiğim tarife. Listede yok.
Bundan sonra geçiyoruz.
<laughs> Güle oynaya söyleyebilirim. 39-26 listede yok. Neye bakarım? En son esaslı işçilik ve işlem. Peki listede var olan bir tanesi Dinter pamuğu demiş. 14.04. Kullanılan ham pamuğun kıymetinin fabrika çıkış fiyatının %50'sini geçmediği imalat. Fabrika çıkış fiyatını okuyacaksın. Onun ne anlama geldiğini anlayacaksın. Sonra geleceğim burada yüzdeliğe bakacaksın. Yani böyle bir soru şekli yok. Yani bunu müşavire sözlüğü de bile soramazlar.
Fabrikada gidiyor, orada da kıyma.
Yani bu biraz okuyarak öğrenilecek bir şey. Kuralları ezberlemeye gerek yok. Dediğim gibi listeye bak. Varsa liste kuralını uygula. Listede yok. Diğer ürünlerdesin. En son esaslı işçilik ve işlem. Zaten en çok karıştıracağınız yer şununla şu olacak. Şununla şu olacak. En çok karıştıracağınız bununla bu olacak. Çünkü bunlar basit zaten liste kuralı. Ama sen şunu da bil. Tekstilde ek 5 listesini bil, sana bunu da sorar. Menşe kazanımlarında hangi listeler dikkate alınır? Ek 5 tekstilde.
Diyelim.
Diğer ürünlerde ek 6. Çünkü geçen sene ekten size soru çıktı. Bu sene de bunlardan soru çıkabilir. Eklerden çıkabilir. Eklerden çıkmasa liste kuralından çıkar. Liste kuralından çıkmasa tekstilde pozisyon değişikliğinden çıkar. Ondan çıkmasa en son esaslı işçilikten çıkar diğer ürünler için. Oturdu mu burası? Tamam mı?
Ben alayım hocam.
Tamam. Menşe bu kadar. En zor sorusu da bu olur zaten size soracağım. Bu tablo.
Var artık yaparım.
Bence de. Sen o soruları at bakalım yapılabiliyor mu?
Evet, değil hocam. Ben o soruları çöze çöze bunu tesadüfen öğrendim.
Tesadüf mü öğrendin? Güzel. Demek ki soru çözmek faydalı.
Evet.
Şimdi şöyle menşe ile ilgili, menşenin belirlenmesiyle ilgili videoyu durdurup